Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaçış oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu süreye dikkat edin. Zıplayarak geçelim. Çok güzel güzel gideriz arkadaşlar. Şu oyuncakların üstünden gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar yandık. Bir parçam değilse çok güzel olurdu. Arkadaşlar bir parçanız deyince oradan başlıyorsunuz. O çok güzel yani. Ben onu çok seviyorum. Şöyle atlayalım. Ya parçam değmedi. Arkadaşlar yapamıyorum. Çok basit ama ya. Ben yapamıyorum. Hadi şöyle çok basit. Evet. İşte yaptım arkadaşlar. Hamburger. Hamburger. Muz kabuğu. Ya muz kabuğu nereye niye atıyorsunuz ya? Ne burası ne ya? Arkadaşlar maymunlar muz atıyor. Dikkatli olmamız lazım burada. Maymunlar muz atıyor. Atmayın lan. Muz. Maymunlar. Şöyle zıplayarak gidelim. Yandık arkadaşlar be. Ah be. Of be, of be, of be. Maymunlar dikkatli olun ha. Ne yapıyorsunuz siz? Vallahi birilerine gelir yüzüne çarpıştırırız bak. Yapmayın lan nerede maymunlar. Vallahi vururum size ha. Neyse şuradan atlayalım. Yaptık. Çok güzel. Nice. Nice gidiyoruz. <gasps> Oraya, oraya, oraya mı bu? Ya da tekerleklerin üstünden zıplayamadık ya. Yapamıyorum. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Şöyle atladık. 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 Kaplumbağa. Hadi bakalım. Bu Afrika lan burası. Arkadaşlar şu şu fillerin su atmasına su atmasına su atmasına görün siz. Şöyle atlayalım. Güzel gidiyoruz. Nice. Böyle arkadaşlar buradan gideceğini sandım arkadaşlar. Şeyin üstünden gittim ya arkadaşlar ya, yapamadık. Yapacağız ama. Biz yapacağız. Böyle atlayalım. E buradan mı? Benim kafam işte ya. Neyse yılanlara dikkat edelim. Bunlar bizi sokar sokar yoksa. Hadi bakalım. Şöyle balık yerine girelim. Balık bir yer. Balık güzel bir yer benziyor. Böyle şeyler var arkadaşlar. Bunları alamıyoruz. Şöyle çok güzel gidiyoruz. Ah yandık arkadaşlar ya. Çok kötü oldu.
Yandık ya. Şöyle. Ah. Bu balığın kuyruğu çok zor. Bu da zor arkadaşlar ya. Arkadaşlar yapamıyoruz. Ama ben kafadar aile. Bu kafadar ailesi. Yapar bu kafadar ailesi. İşte bu, yaptık. Of. Demirlere dikkat. Ah. Ah be. Yapamadık ya. Hemen. Ah. Hadi. Hadi. İşte bu. Yapar. Kafadar ailesi çünkü bu. Geçer miyim? Geçemezmişim. Ya bu arada bir su atmasam da geçecek ya. Neyse. Şu elektriklere dikkat. Arkadaşlar yandık ya. Arkadaşlar hızlı hızlı geçmemiz lazım. Güzel oluyor. Hızlı hızlı. İşte bu arkadaşlar, yaptık. Buradan gidemiyoruz arkadaşlar. Şöyle sulara dikkat edelim. Nice nice. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Arka, arkadaşlar on beşinci leveldeyiz. Arkadaşlar yılanın içine girdik. İçine girdik. Arkadaşlar on altıncı level. Arkadaşlar el ne işe yarıyor burada arkadaşlar? Büyük bir yılanın içinde el var. <gasps> Anlayamadım. Saçma sapan bir şey olmuş. Düşme, düşme, düşme. Ay düşüyorduk arkadaşlar. Al işte. Ele böyle hitap edersen nar, nazar değer, düşersin. Yanarsın. Ah bak yine nazar değiyor. Ya nazar değiyor ya. Neyse. Şöyle yapacağız hadi. Yapacağız yapacağız. Şöyle. Ah. Evet. Dalga geçmek yok. İşte o. Çok güzel. Şu ağaçlara dikkat edelim. Alttaki ağaçlara dikkat edeceğiz. Üstteki değilmiş. Alttaki. Arkadaşlar ya. on yedinci level olduk. Daha ya. Hadi bakalım. Ah, arkadaşlar. Uf. Yapamayacağız arkadaşlar. Sinirimi bozdu burası. Neyse. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Şöyle hepsinin yumurta yumurtaların üstüne çok güzel. Arkadaşlar kemik. Tamam ben bu iyice. Bu. Biliyorum çünkü arkadaşlar. Demedim mi? Parkur oyunda da dedim. O ofis oyunda da dedim. Oyununda da dedim arkadaşlar. Böyle yapacaksınız ya. Böyle yapacaksınız ya.
Böyle yapacaksınız, tamam mı? Böyle durumlarda böyle yapacaksınız. Yoksa abinizden öğrenin. Sonra şu. Şunu yapamıyorum. Bunu yapamıyorum. Bu level geçmek istiyorum. Ama yapamıyorum. Abinizden öğreneceksin oğlum. Abinizden öğreneceksiniz. Böyle yapacaksın işte. Böyle yapacaksın. İşte bu be. İşte bu be. Yapanlar yoruma yazacak. Vallahi yazacak. Yapanlar yorumlara yazacak. Herkes yazacak. Onu söyleyeyim. Herkes söylediğim şeyi yazacak. Öyle şey mi olur? O leveli geçeceksin. Bitireceksin oyununu. Oyunda kalmayacak. Hiçbir şey oynamayacaksın. Yazacaksınız. O şeyi yazacaksınız. Ah, düştük ya. yirmi iki. Arkadaşlar galiba böyle parkurlarda bundan sonra bunlar biter. Bitiyor. Öyle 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 biliyorum ben arkadaşlar. Şöyle hepsinin hepsinden gidelim ve güzel gidiyoruz. Şunları plastik şeylerine değmeden. İşte bu arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Uhu, uçtuk arkadaşlar, uçtuk. Uuu, arkadaşlar nereye geldik? Vay ana. Nasıl başladığımız yere geldik. Bakar mısınız? Arkadaşlar bütün yeri görüyorum. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Yani o kadar genişliği var. Bakar mısınız arkadaşlar? Gördünüz mü? Lan çok uzun. İşte böyle de ölürsün nazar deyince de. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Zil işaretini tıklamayı, tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.